Taş üstüne taş kalmadı. Allah milletimize zeval vermesin. Ölenlere de rahmetler eylesin. Kendimizi tutamıyoruz ya. Benim yakınlarım da öldü. Herkes öldü. Oradaki insanlar, dışarıdan gelen insanlar yağmacılık yapıyorlar. Evlerimizi soyuyorlar, eşyalarımızı alıyorlar. Şimdi ben Antakya'dan geliyorum. Antakya, Hatay'dan. Taş üstüne taş kalmadı. Allah milletimize zeval vermesin. Ölenlere de rahmetler eylesin. Kendimizi tutamıyoruz ya. Benim yakınlarım da öldü. Herkes öldü. Öyle bir memlekette yaşıyoruz. Türk'ten başka arkadaş yok. Türkler birbirine bağlı insanlar. Lütfen bunu öğrenin. Bunu bilin. Allah kimseye zeval vermesin diyoruz ama Türk'ten başka kimsenin dostu yoktur. Sağ olsun Avucaşlar bize buraya kadar getiren, bizi ağırlayanlardan çok teşekkür ederim. Herkes iyidir. Başkası bizi böyle kabul etmez. Yani en güzel, Türkiye'nin en güzel mevkisi olan Atatürk'ün ölmeden önce bağlanmak istediği Hatay'ı başkalarına teslim etmek istemiyoruz. Orada kalanlar arkadaşlarımız, dostlarımız, akrabalarımız böyle bir mücadele veriyor ki hepsi memleketini savunuyor. Oradaki insanlar, dışarıdan gelen insanlar yağmacılık yapıyorlar. Evlerimizi soyuyorlar, eşyalarımızı alıyorlar. Bunlara ne demek lazım? Bunları göndermemiz lazım. Kendi kendimize bakmamız lazım. Aklımızı başımıza toplamamız lazım arkadaşlar. Bizim içimiz yandı. Benim bu kadar param var. Neye yaradı? Benim servetim var. Neye yaradı? Hepsi gitti. Ben 70'e merdiven dayadım. Daha böyle bir şey yaşamadım. Benim atölyemde 16 çalışanım vardı. Arabam vardı. Dairem vardı. Ne aldım? Pantolonu giydim, çantamı aldım, geldim. Arkadaşlarımız orada. Ölenler orada. Enkazlarda daha duranlar var. Enkazlarımızda daha duran arkadaşlarım, cesetlerimiz var. İnsanlar cenazesini kaldıramıyor. Yıkayamıyor, defnedemiyor. Her şey yerinde kalıyor. Biz Antakya olarak 24 saat sonra televizyona çıktık. Niçin? Biz bu vatan evladıyız. Evimizdeydik saat 4:17.
Yıkıldı mı? Nasıl oldu?
Vallahi nasıl giyindiğimizi bilmiyoruz.
Yani deprem çok kötüydü. O anda sarsıldık.
Yani
Bir an durdu. Bir daha şey yapınca artık ne bulduysak aşağı öyle inebildik. Tabii ki indik.
merdivenlerde inemedik. Duvarlar çöktü. Nasıl çıktığımızı bilemiyoruz. Mucize. 3 katlı bir yerde oturuyorum. 7-8 katlı oturan binalarda 3 katı aşağıya çökmüş.
Zaten.
Böyle direktmen çökmüş. Arkadaşlarımız içinde, çocuklar içinde Kurtarma ekipleri yok. Polis yok. Asker, niye askeri hemen sokaklara dökmediler anlamıyorum. Geç bırakıldı.
Ya yok. Ya yok, yok.
Hiç yardımlaşmadı.
Hiç işte onu
Ulaşmadı. 24 saat sonra televizyonda söylenmeye başladı.
biz yağmurlar altında kaldık yani.
Hatay böyle, Antakya. Yağmurun altında, sel altında. Dakika saniye sarsılıyorduk.
Çünkü ya
Yani inanır mısınız? Çöplüğün üstünde yatırdık. Ne tuvalet var, ne suyu var, ne...
sağ olsun ellerinden geleni yaptılar gene ya.
yani tamam ama gerçekten biraz geç kaldı Hatay için.
Ellerinden geleni yaptılar ama tabii ki el gücü o kadardı.
Ama insanlarımızı, gençlerimizi Allah korusun. Kendi çabalarıyla, elleriyle bile kazara çıkardıkları insanlar vardı.
Bize yardım elini uzatanlara sağ olsun, yardım elini uzatıp da bizi yardımcı olanlara çok teşekkür ediyoruz. Buradan da bütün yakınlarımıza, akrabalarımıza, hayatımızda var olan olmayanlara sağlıklar diliyorum. İnşallah tekrar bir arada oluruz.